Duymasın devam ediyor.
Alo.
Ne haber Haluk?
İyi.
Akşam için plan yaptın mı?
Ne planı?
Canım hani evliliğimize bir saat özgürlük molası vereceğiz ya.
Ha. Yaptım yaptım.
Ha iyi yani, sonra ben ne yapacağım yalnız kaldım falan diye üfleyip püfleme.
Sen merak etme.
Ne plan yaptın?
O da bana kalsın.
Peki öyle olsun. Saç sayımı nasıl gidiyor? Kaç telin döküldü?
Hiç sorma. 15 oldu.
24 saatin dolmasına ne kadar var?
Daha 12 saat var. Kalan sürede 86 saç teli dökülmezse sorun yok.
Hadi kolay gelsin. Akşam görüşürüz.
Yani. Hadi be.
Ne oldu?
İki saç daha gitti. Dökülen saç sayısı 90.
Kaç saatin kaldı?
Vallahi 4-5 saat falan kaldı.
Aa, Haluk saat kaç?
8'e geliyor.
Aa, hadi bakalım. Bir saatlik özgürlük molamız başlıyor.
Ana gene dışarı mı çıkacaksın?
Hayır, belgesel seyredeceğim. Sen?
Ha.
Yine bir program yapmadın mı?
Yaptım. Eski mahalleden gençlik arkadaşlarıyla buluşacağım. Bora, Can, Mesut.
Aa, iyiymiş. Dışarı mı çıkacaksınız?
Yo, onlar buraya gelecek.
Nasıl yani? Ne yapacaksınız burada?
Okey oynayacağız.
Nasıl okey oynayacaksınız? Ben belgesel seyredeceğim.
Olsun. Biz de okey oynayacağız masada.
Haluk siz orada şakır şukur taşlarla gürültü yaparken ben burada nasıl belgesel seyredeceğim?
Eğer senin özgürlük saatinse benim de özgürlük saatim. Ne istersem onu yaparım.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Taş dizeceğiz. Çifte gideceğiz. Okey'e döneceğiz. Oh.
Oo, merhaba gençler, merhaba. Merhaba. Merhaba.
Metin abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba gençler. Merhaba. Merhabalar.
Şöyle Metin abi.
Öyle mi geçiyor?
Evet.
Evet, peki. Aa, ne güzel bir yermiş burası ya. Daha önce hiç hayatımda böyle güzel bir yer görmedim. Peki, kim bakıyor buraya? Hadi şu masayı hemen bir donatalım.
Abi sen soluklan, biz masayı hallederiz.
Olmaz, olmaz, olmaz. Bugün bendensiniz. Bugün ben... Kim bakıyor buraya? Hadi şu masayı hemen bir donatalım.
Olur mu Metin Bey? Siz bizim misafirimizsiniz.
Ah, bu dünyada hepimiz misafiriz Duygu. Ayrıca da çalıştaya katılıp gönüllü olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kim bakıyor buraya? Hadi şu masayı hemen bir donatalım. Oh, evet.
Aferin oğlum. Ödevini çok güzel yapmışsın. Hepsi doğru.
Okuldan gelir gelmez ödevimi yaptım anne. Rahat rahat televizyon seyredebileyim diye.
Yok, bugün televizyon seyretmek yok oğlum.
Ama cezalı mıyım? Ama ödevin hepsini doğru yaptım.
İtiraz edersen yasak 2 güne çıkıyor.
İtiraz etmiyorum, isyan ediyorum. Suçum ne anne?
3 güne çıktı.
Ya anne ya.
4 gün oldu. Hadi bakalım odana. Hadi oğlum, hadi hadi.
Kızım seyretsin, niye böyle yapıyorsun?
Anne sen karışma. Hadi oğlum, hadi al bunu da. Al.
Of ya of.
Kızım durduk yerde niye yasaklıyorsun televizyonu?
Anneciğim biliyorsun Libya karışık. Orçun'un böyle zaplarken babası için endişelenmesini istemiyorum.
Ah unuttum, bana da söylemiştin. Ay iyidir inşallah.
Bir daha arayacağım. Kapalı.
Önce harcı karalım beyler. Yalnız taş kurmaca olmasın ha.
Ya biz seni hanım köylü biliyorduk. Harbi taş fırın erkeğiymişsin Haluk.
Aynen. Bizim hanım olsa asla izin vermezdi evde okey oynamamıza.
Hadi beyler. Ağzımız çalışmasın, ellerimiz çalışsın.
Evet beyler. Siyah 7 okey.
Q7 diyorsun ha? Okeyimiz de pek karizmatik.
Beyler, göstergeli mi oynuyoruz, göstergesiz mi?
Yo yo, göstergesiz olsun. Şansına göre değil, bileğinin hakkıyla kazansın kazanacak olan.
Hadi beyler, fayanslar döşensin.
Ne o Haluk? Tüy dökme mevsiminde misin?
Niye sordun sırma Bora?
Oğlum omzunda saç var.
Ana, nerede? Kaç tane?
<laughs> Ne bileyim işte, 2-3 tane var orada ya.
2 mi 3 mü?
Dur ne? 3.
3, hadi be, 93 oldu.
Bana bak, dökülen saçları mı sayıyorsun sen yoksa?
Hadi hadi, dizin fayanslara.
Ya Metin abi biz bu çalıştayda tam olarak ne yapacağız?
Tamam, hepsini anlatacağım, hepsini anlatacağım ama önce şu masayı bir donatalım.
Metin abi donattık artık, ne istiyorsun?
Yok yok, gözüm doysun diye diyorum canım ya.
Bizim görevimiz ne olacak?
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz geçen yıl Dünya Engelliler Vakfı'nı kurduk. Bizim vakfımız para toplayan, para dağıtan, yardım toplayan, yardım dağıtan bir vakıf değil. Bunu çok güzel yapan kuruluşlar, kurumlar var zaten. Biz bu vakfı niye kurduk? İstanbul'da, Türkiye'de İstanbul'da Dünya Engelliler Birliği'ni kuruyoruz. İşte bu çalışma kapsamında 45 ülkeyi 4-6 Mart tarihlerinde İstanbul'da topladık. 45 ülkeden yüzlerce STK, Sivil Toplum Kurumu geliyor. Cumhurbaşkanımız, Dışişleri Bakanımız, Aileden Sorumlu Bakanımız, Avrupa Birliği'nden sorumlu bakanlarımız hepsi bu toplantıda bizlerle beraber olacaklar. Yani Türkiye'de, İstanbul'da inşallah gelecekte, önümüzdeki zamanlarda bütün dünyadaki 650 milyon engelli insanın faydalanacağı bir hizmet alanı yaratıyoruz. Siz de burada gönüllüsünüz. Onun için ben size çok teşekkür ediyorum ama yapacağınız çok önemli şeyler var. Mesela burada bakın çok fazla, çok kalabalık katılımcılarımız var ya. Bunların her birinin havaalanından otele gelişine kadar, otelde engelli arkadaşlarımızın odalarına gidinceye kadar, odalarında yerleşimleri sağlanıncaya kadar, odalarından salonlara gelip salonlardaki kendi yerlerine ulaşınca kadar hepsine çok dikkatle ve özenle destek olmanızı istiyorum.
Evet, tamam.
Ha, anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Önce şu masayı bir donatalım.
Abi tamam yeter artık, donattık işte ya, yeter.
Şu masayı bir donatalım. Ha? Donatalım, donatalım, biraz daha donatalım.
Hadi abi hadi donatalım, bir şeyler daha getirelim.
Yani burada anlatmak istediğimiz çok önemli bir iş yapıyoruz. Çok anlamlı bir iş yapıyoruz. Çok insani bir iş yapıyoruz. İnşallah hepimiz için bu yolculuk hayırlı olur ve bu yolculuğun sonunda inşallah insanlığa da büyük faydamız olur. İstanbul'da Dünya Engelliler Birliği kuruluyor.
Abi bak sana kek yaptık. Süper.
Önce şu masayı bir donatalım.
Ama Metin abi ama ağzına bir şey sürmedin ya.
Donattık abi yani. Benim de gözüm doymuyor değil mi?
Buraya kadar.
Hadi be. Ben de okey'e dönüyordum be kardeşim ya.
O kadar dönersen başın döner.
Hadi beyler, hadi beyler ağlamayın. Şimdi taşları.
Beyler ağlamayın, hadi taşları dizin.
Bu ne şans böyle ya.
Dışarıdan adam gelmeyecek, biz dizeceğiz bunu, hadi.
Alo, canım ne haber? Ya uzun zaman oldu, şaşırdın değil mi? Hı. Buluşsak ya.
Ya hadi Haluk ya. Taş diz ya, ameleliği bize yaptırıyorsun oğlum sen de. Oo.
Ya siz devam edin. Ben bize içecek bir şeyler getireyim.
Hayrola? Yenge oturuyor, sen mi hizmet ediyorsun? Taş fırın Haluk.
Adresi aldın değil mi? Ha tamam. Tamam hadi bekliyorum. Öpüldüm.
Kimle konuşuyordun?
Özgürlük saatimizdeyiz, seni ilgilendirir mi?
Ama burası benim evim.
Ha. Sen arkadaşlarını çağırırken burası benim evim değil miydi?
Kiminle konuşuyordun?
Gelince görürsün.
İçecek bir şey yok.
Yani kuru mu kaldık şimdi?
Hadi hadi.